Arslan Bulut, Yeni Çağ Gazetesi. C H P neyi daha iyi yapar? C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Sultan Gazi'de yaptığı konuşmada, elbette terörsüz bir Türkiye istiyoruz ama terörsüz ve demokratik bir Türkiye istiyoruz. Ama bir yandan da birileri barış diyecek, bir yandan üç belediyemiz, demin on belediyesi toplam on üç belediye kayyumya yönetilecek. Kürtlerin belediye meclislerine girmek suç sayılacak. Kent uzlaşısından tutuklular hala içeride olacak. A Y M kararına göre Tayfun Kahraman hapiste duracak. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına göre Selahattin Demirtaş, Osman Kavala içeride olacak. Siyasi tutsaklar içeride olacak. Bir tarafta zulüm, bir tarafta barış olmaz. Bir tarafta haksızlık, bir tarafta hakkaniyetli bir iş olmaz. Kendi cesaret edemediği işi başkasına yaptıran Erdoğan denen kişi ya hükümet gibi hükümet ol ya da yapamıyorsan getir sandığı, yapacaklar göreve hazır diyorum dedi. Bu konuşmayla Özgür Özel, Abdullah Öcalan'ın ayağına meclisten heyet göndermeye karşı olmadığını ancak bu konudaki sorumluluğu Devlet Bahçeli'nin değil Erdoğan'ın üstlenmesi, üstlenemeyecekse seçime gitmesi gerektiğini, seçim sonunda gerekeni kendilerinin yapacağını söylemiş oldu. Gazeteci Bahadır Selim Dilek, on iki punta nokta com nokta tr'de yayınlanan bin dokuz yüz doksan bir travması aynı eşik aynı tuzak başlıklı yazısında önemli bir hatırlatma yaptı ve özetle şöyle dedi. bin dokuz yüz doksan bir yılı S H P lideri Erdal İnönü, yirmi Ekim'de yapılan genel seçim öncesinde Kürtçülerin yeni partisi H E P'le ittifak kurdu. H E P'li bağımsız adayları S H P listesinden meclise taşıdı. bin dokuz yüz doksan bir seçimleri S H P'ye kısa vadede meclis aritmetiği açısından kazanç sağladı. Ama orta vadede partinin omurgasını kıran zincirleme tepkimeye neden oldu. Doğal olarak parti tabanı bunu kaldıramadı. Parti içeriden çatırdamaya başladı. İlk fatura üç yıl sonraki yerel seçimlerde çıktı. bin dokuz yüz seksen dokuzda esen S H P rüzgarı bin dokuz yüz doksan dörtte yerini adeta fırtınaya bıraktı. Bu fırtına partiyi savurdukça savurdu. İstanbul, Ankara, Adana, İzmir elindekileri teker teker kaybetti. Özgür Özel son haftalarda İmralı konusunda yaptığı açıklamalarda söylemini çok dikkatli kurgulamış olsa da gündeme gelirse hayır demeyiz çizgisinde durduğu görülüyor. Anlaşıldığı kadarıyla amacı Kürt seçmeni yerel seçim başarısına katkı sağlamış bir müttefik olarak yanında tutmak. Aynı zamanda partiyi Kürt meselesinin demokratik çözümünde yeniden bir adres haline getirmek.
Atlantik ötesinden ittirilen bu stratejiyi fena halde benimsemiş olduğu ortada. Bugün C H P'nin aldığı ya da almadığı siyasi pozisyon doğrudan Türkiye'nin bekası ile ilgili. Ayrıca İmralı konusunda verdiği her sinyal iktidarın elinde bir algı mühendisliği malzemesine dönüşebilecek nitelikte. C H P, tarihin bu eşiğinde atacağı her adımı iyice ölçüp biçmek zorunda. Özellikle de İmralı heyeti meselesinde. Buna yeşil ışık yaktığı andan itibaren geri dönüşü olmayan bir yola gireceğini bilmesi gerekiyor. Faturasının son derece ağır olacağını da. C H P Genel Başkan düzeyinde bu tutumu takınmakla ne mutlu Türk'üm diyene sözüyle ifade edebilecek Cumhuriyet'in kuruluş felsefesine A K P, M H P ve devletin kurumlarını yönetenler gibi artık inanmadığını açıklamış oldum. Yıllar önce uyardığım gibi ulus devleti kuranlardan sonra gelenler ulus her gün yeniden doğar kabulüne göre her gün ulus bilinci geliştirmek yerine etnik unsurlar üzerinden siyasi istismar yapa yapa binanın çimentosunu eritti. Şimdi ise temelleri sökmeye çalışıyorlar. Yine avukat Gülseren S. Aytaş yıllar önce bu sütundan hatırlatmıştı ki bir iki Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide birinci Meclis'in çıkardığı saltanatın kaldırılmasına dair kanunda Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu ve sahibi olan Türk milletinin egemenliği padişahtan aldığı, Osmanlı İmparatorluğu'nun yerine yeni ve milli bir Türk devleti kurduğu izah edilmekte, Türkiye'nin ortaklık devleti olarak kurulmadığı, egemenliğin asla bölüşülmediği, Türkiye'nin milli bir Türk devleti olduğu ifade edilmektedir. Birinci Meclis kararıyla sabittir ki bu esas devletimizin temel ilkesidir, hiçbir surette değiştirilemez. O kanun sonunda Osmanlı İmparatorluğu'na tarihe intikal edip yerine yeni ve milli bir Türk devleti yine o zamandan beri padişahlık merfu olup yerine Türkiye Büyük Millet Meclisi kaim olmuştur denilmişti. Şimdi o meclisi terör örgütünün ayağına göndermek için yarışıyorlar.